Oğlum bu baban seni niye aradı ya?
Ben de
Ay ne bileyim anlayın ki neredesin dedi amına koyayım ne yapıyorsun dedi.
E
Dedim ben de iyiyim de oturuyorum dedim geleceğim dedim.
Ha.
Saat dokuzda kahvaltıya gel dedi kapattı anlamadım ben.
Anlamadın mı?
Hadi hadi gönüllüler çöp toplamaya.
Niye anlamadın abi?
Saat kaç?
Saat kaç bilmem ki.
Saat yedi daha amına koyayım daha iki saat var kahvaltı.
Daha güneş doğmadan ne arıyormuş ya?
Abi bu adam niye uyanıyor? Güneş doğdu gerçi bize gözükmüyor.
Anıl! Lan bu senin mi lan?
Sonra sen bunları aman Fatih sen bunları çekiyorsun da sonra piştiğinizde kullanacaksın ya ben biliyorum seni ya.
Oy oy.
Bir dakika birader.
Batu var ya senin amına koyacağım ha.
Bir dakika. Saitçim.
Ayıp lan atma lan.
Ne ya lan ilk sen sen bize atıyorsun ya gevşek.
Aaaa!
Saitçim. Kullanabileceğini mi zannediyorsun?
Ne?
Kullanabilecek hiçbir bok yapamaz.
Yapamaz değil mi? Sait. Götü yemez.
Hiçbir bok yapamaz.
Oy oy.
Merhaba.
Ya kafa olayım ya ne oldu?